Öncelikle hepinize merhaba. Daha önce gelmediyseniz ben Esra Kayalı. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Bugün yine kameramın azabına uğradım. 20 dakikalık video çektim ve sadece 8 dakikasını çekmiş. Yine ön kameradayız. Yine istemediğim bir açıdan video çekiyoruz. Sesim biraz kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın çünkü bir tık hastayım. Uzatmadan, çünkü bir 20 dakikadır konuşuyorum ve hepsi boşa gitti. Hızlı hızlı anlatıp bitireceğim videoyu. Bu hafta video çekip çekmemek arasında çok kararsızdım fakat aklıma tercih döneminde çektiklerim ve araştırma yaptığımda hiçbir şey bulamamamdan kaynaklı çektiklerimi hatırladım ve dedim ki Esra, 2 senedir oyalıyorsun, bu sene o sene atıyorsun bu videoyu. Şimdi ben araştırma yaparken 3 soru aklıma çok takılmıştı. Bu 3 soruyu cevaplandıracağım ve eğer bu video gerçekten ihtiyacı olanlara ulaşırsa ve akıllarına soru kalırsa bana Instagram'dan da yazabilirler ya da çok fazla soru gelirse tekrar bir video çekerim. Haftaya bunu tekrardan konuşuruz. O zaman başlayalım. Eğer tanımayanlarınız varsa ben kimya mühendisi mezunuyum. Eğitimime ilk olarak Ege Üniversitesi'nde başladım. Sonrasında Osmangazi Üniversitesi'ne geçiş yaptım. Şimdi 3 sorumuza gelecek olursak ilk olarak birinci sorumuz kimya mühendisliği nedir? Ve neden bu kadar çok kimyagerlerle karıştırılıyor? Arkadaşlar, kimya mühendisleri kimyager değildir. Yani en basitinden mantıken şöyle düşünecek olursanız, madem kimya mühendisleri ve kimyagerler aynı şeyler, neden iki farklı fakültede, çünkü birisi fen fakültesinde birisi mühendislik fakültesinde, neden iki farklı fakültede 4 yıllık bölüm açsınlar? Madem bu insanlar aynı işi yapıyor. Fakat biz insanları ikna edemiyoruz ve kimya mühendisiyim dediğiniz zaman size kimyager gözüyle bakıyorlar. Eğer bu bölümü yazacaksanız buna alışın. Peki gelelim kimya mühendisliği nedir? Aslında kimya mühendisliği görevinde olan malzemeyi veya ham maddeyi artık ne üzerine çalışıyorsa bunu daha iyi hale getirmek, daha kullanılabilir hale getirmek gibi görevleri var. Kimyagerler işin bileşeniyle bizim o kimya dediğimiz alanla ilgilenirken kimya mühendisleri daha çok mühendislik alanıyla, yani bir projeyi küçük çaptan büyük çapa, yani bir fabrika boyutuna geçirme gibi yerlerde çalışıyorlar. Aslında kimya mühendisleri üretimin olduğu her yerde çok rahatlıkla çalışabilir. Yani kısaca aklınızı karıştırmadan kimya mühendislerinin amacı bir işi daha iyi hale getirmek, süreci kontrol etmek, prosese hakim olmak gibi görevleri var. Zaten yabancı ülkelerde kimya mühendisi değil de proses mühendisi, yani süreç mühendisi olarak geçiyorlar. İkinci soru ise dersler. Bence insanların en çok yanıldıkları şeylerden bir tanesi de bu. Çünkü benim arkadaşlarımın çoğu araştırmadan aa mühendislikmiş, aa kimyaymış, ben kimyayı seveyim bir de mühendislik okuyayım deyip yazarak bu bölüme geliyorlar. Ve karşılaştıkları tamamıyla bir hayal kırıklığı.
Çünkü biz o kadar az kimya dersi görüyoruz ki ben bile şok olmuştum. İnsanlar bizim laboratuvara girdiğimiz zaman işte deney yapıyoruz, okulu patlatıyoruz falan zannediyorlar. Ama aslında öyle bir şey yok. Bizim laboratuvarlarımızda ısı değiştiriciler var, distilasyon kolonları var. Yani öyle bir sizin zannettiğiniz gibi patlamalı, cartlı curtlu işler yapmıyoruz. Derslerde ise şimdi şöyle, mühendisliklerin birinci senesi temel olarak mühendislik dersleri oluyor. Kalkülüs dediğimiz matematik dersleri, fizik 1-2 dediğimiz temel dersler, laboratuvar derslerimiz ve temel programlama derslerimiz oluyor ve bunları hepsini mühendisliklerin ilk yılında almış oluyorsunuz. Böyle tek tük farklı olan ders oluyor. Belki bir, belki iki taş çatlasın. Onun dışında mühendisliklerin hepsinin birinci sınıfta aynı dersleri görüyorlar. Peki ikinci sınıf, üçüncü sınıftan sonra neler oluyor? Üçüncü sınıfta zaten işler sarpa sarıyor arkadaşlar. İkinci sınıfta biraz daha böyle yine genel mühendislik dersleri alıyoruz. Ne gibi? Diferansiyel denklemler, mühendislik çizimleri gibi genel mühendisliklerde olan dersleri almaya devam ediyoruz. Bunun yanında yavaştan artık işin içine girmeye başlıyorsunuz ve termodinamik, fiziko-kimya dediğimiz dersleri almaya başlıyoruz. Peki bu dersler ağır mı? Arkadaşlar yalan yok, ağır. Şöyle termodinamik makine mühendisliği ve kimya mühendisliğinde gerçekten çok ağır şekilde gösteriliyor. Çünkü bu iki ana bilim dalının da ana konularından bir tanesi termodinamik. Derinlemesine gerçekten termodinamiği gören iki mühendislik kimya ve makine mühendisliğidir. Üçüncü sınıfa geliyorsunuz. Artık ekonomi, ısı, kütle, akışkanlar mekaniği ardı arkasına geliyor. Ve bu derslerde zaten makineli ortak derslerimiz. Gerçekten fiziğin içine derinlemesine girmeye başlıyorsunuz. Ben bir süre aptal mıyım diye düşündüm açıkçası. Çünkü gerçekten sizi zorluyor. Eğer bir fizik temeliniz ve fiziğe hani akıl basmak dediğimiz olay vardır ya, aklınız basmıyorsa makine ve kimya okumak bence delilik. Elbet bir şekilde bölümü bitirirsiniz. Ama bu dersler, bu konular sürekli karşınıza çıkacak. İnsanlar zannediyor ki kimya mühendisleri kimya dersleri alıp geçiyor. Hayır arkadaşlar, bir de tasarım derslerimiz var. Peki bu tasarım derslerinde ne yapıyoruz? Tasarım 1 ve tasarım 2, ikisinde de fabrika tasarlaması yapıyoruz. Burada da bu zamana kadar aldığımız ısı, kütle aktarımı, akışkanlar mekaniği, ekonomi dersleri hepsini kullanmamız gerekiyor. Yani kimya mühendisliğinin bütün konularını birleştirip tek derste bir proje ortaya çıkartmamız gerekiyor. O yüzden tasarım dersleri bence en zorlayıcı derslerden bir tanesi. Hatta böyle yabancı sayfalarda takip ediyorsanız görürsünüz. Çok fazla Chemical Engineer Design dersiyle alakalı şakalar yapılır. Çünkü 4 yılın sonunda size hayatı sorgulatacak bir derstir. İnsanlar 1. sınıfta, 2. sınıfta aldığı dersleri az çok böyle işine yarayacak şeyleri hatırlarken kimya mühendisleri o dersin tamamını hatırlamak zorunda bırakılır. Eğer o dersi geçmek istiyorsanız 4 yıllık eğitim hayatınızı tekrardan bir gözden geçiriyorsunuz. Her şeyi tekrardan öğrenip o derste kullanıp mezun oluyorsunuz. Gözünüzü korkutmak gibi olmasın, bence bu bölümü severek ve isteyerek okuyan bir insan varsa gerçekten keyif alır. Özellikle de fiziği seviyorsa, yani ben fiziği seven bir insandım.
Okurken akışkanlar mekaniği, ısı, kütle bu dersleri alırken gerçekten çok keyif aldım. Hepsini de AA ile verdim zaten. Bunların yanında biraz önce de bahsettiğim gibi ekonomi dersleri de alıyorsunuz. Bence diğer mühendisliklerde de verilmesi gerekiyor. Ekonomi dersi çünkü bir mühendisin ihtiyacı olan bir dersmiş. Ben çok zor geçtim, yalan yok. Ekonomiyi asla kafam basmıyor ve ileride beni bu alanda çalıştırmaya çalışırlarsa büyük ihtimalle beceremem. Yapamıyorum çünkü çok zor bir şekilde verdim. Ama gerekli. Az çok da bir bilginiz olması gerekiyor. Bir proje geliştirmeniz gerekiyor. Onu kendi bölümünüze entegre etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Daha da uzatmayacağım. Derslerle alakalı merak ettiğiniz başka bir şey varsa, ama en baba dersler dediğimiz dersler ısı aktarımı, kütle aktarımı, akışkanlar mekaniği ve tasarım dersleri. Bir de termodinamik. 1 ve 2 diye ayrılıyor. Diyeceksiniz ki daha ne ders kaldı? Arkadaşlar kimya mühendisliğinde ders bitmiyor. Bence kimya mühendisliğinin 5 sene olması gerekiyor. Çünkü insanlar birinci sınıfın sonunda işte 1-2 gün boşluğu olurken ben 4 sene gerçekten şaka yapmıyorum 9-5 memur hayatı yaşadım. Okula gittim geldim. Gerçekten memur hayatı yaşadım arkadaşlar üniversite hayatım boyunca. Bir kere de şöyle bir boş günüm olsun. İşte ben o gün okula gitmeyeyim falan hayaldi benim için. Hani böyle şeylere özeniyorsanız kimya mühendisliği hiç yazmayın. Sizi pişman eder. Çalışma alanlarına geldiğimiz zaman bu konu gerçekten çok ayrı bir konu. Kimya mühendisiyseniz istediğiniz her alanda çalışabilirsiniz arkadaşlar. Üretimin olduğu her alanda kimya mühendisliğine ihtiyaç var. Sizin hangi alanda kendinizi geliştirdiğiniz önemli. Gıda alanında mı çalışmak istiyorsunuz? Otomotivde mi çalışmak istiyorsunuz? Boya sanayide mi çalışmak istiyorsunuz? Tekstilde mi çalışmak istiyorsunuz? Pilde mi çalışmak istiyorsunuz? Ben burada bütün sektörleri de saysam elbet burada bir iki tane de olsa kimya mühendisi vardır arkadaşlar. O yüzden kimya mühendislerinin belirli bir çalışma alanı yok. Fakat bu da bir kargaşaya yol açıyor tabii ki. Mesela ben kimya mühendisliğini ilk yazdığımda ya kimya mühendisliği ne iş yapıyor, nerede çalışıyor bu adamlar dediğimde her yerde çalışırsın yazıyordu internette. Tamam da nasıl yani, ne iş yapacağım? O zaman ben 4 yılda ne öğreneceğim bu kadar her yerde çalışacak kadar oluyorsunuz. İş sizde bitiyor arkadaşlar. Hangi alanda çalışmak istiyorsanız ona göre araştırma yapıyorsunuz, ona göre derslerinizi seçiyorsunuz. Ona göre adım adım ilerliyorsunuz. Mesela inşaat mühendisi dediğiniz zaman o adam inşaatla ilgileniyor belli bir şey ve inşaat sektöründe çalışacak diyorsunuz. Bir bilgisayar mühendisine baktığınız zaman diyorsunuz ki bu adamın işi bilgisayarla ve bilgisayarla alakalı yerlerde çalışacak. Evet, bunların da alanları çok fazla ama sektör aynı. Yazılım ve donanım. Kimya mühendislerine baktığınız zaman yani gıda ve uzay, havacılık, Hiçbir şekilde bir bağdaştırması yok. Fakat ikisinde de kimya mühendisleri çalışıyor. Benim anlatmak istediğim kısım da zaten bu. Çalışma alanı oldukça geniş. Tamamıyla insanın kendisinde bitiyor. Kendini hangi alanda geliştiriyorsun, kendine neler katıyorsun. Bana soracak olursanız ben şu an pil üzerine çalışıyorum. Batarya sistemleri üzerine çalışmalar yapıyorum ve bu alanda ilerlemek istiyorum. Şimdi bu konuştuklarımızın dışında size tavsiyem 4 ana mühendislik var. Kimya mühendisliği, makine mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve inşaat mühendisliği. Arkadaşlar bu 4 mühendisliği okumak çok zor. Bunların tercihini yaparken dikkatli olun. Neden dikkatli olun diyorum? Bu 4 mühendisliğin dışındaki diğer bütün mühendislikler, bilgisayar, malzeme meteoroloji, seramik, tekstil, bunların hepsi bu 4 mühendisliğin alt dalları. Yani bu 4 mühendisliğin aldığı dersleri diğer mühendisliklerde almazsınız. Nasıl yani? Mesela bir tekstil mühendisi artık içinde özelleştiği için, sadece tekstille ilgileneceği için ona göre dersler alır. Seramik mühendisi artık özelleştiği için sadece seramiği ilgilendiren dersler alır. Ama yani mesela bu saydığım iki mühendislik kimya mühendisliğinden türemiş mühendislik dalları. Bir kimya mühendisi adayı bunları da öğrenmek zorundadır. Çünkü bu alanlarda çalışabilir. Bir örnek daha vermek istiyorum. Elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliğine bakalım. Elektrik, elektronik, mekatroniğin, yazılımın, bilgisayarın ana bilim dalıdır. O yüzden elektrik, elektroniğin dersleri daha ağırdır. Çünkü burada hem elektriğin, hem elektroniğin, hem yazılımın, hem donanımın görülmesi gerekiyordur. Tekrardan söylüyorum. Bu sebeple 4 ana mühendisliğin okunması zordur. Çünkü bu 4 ana mühendislik her işi yapabilmek için bütün dersleri öğrenmek zorunda kalır. Şu an diyeceklerimin büyük ihtimalle çoğunu unuttum. Çünkü iki defa video çekince orada mı söyledim, burada mı söyledim bilmiyorum. Ben araştırma yaparken aklıma özellikle bu 3 soru çok takılmıştı. Birincisi ne iş yapıyorlar? İkincisi hangi dersleri görüyorlar ve bunlar gerçekten işlerine yarıyor mu? Üçüncüsü ise çalışma alanları. Paraya takılmadım arkadaşlar. Paraya takılacak olsam o zamanın popüler mesleklerinden bir tanesini yazardım. Mesela şu an bilgisayar ve yazılım alanı gerçekten rövanşta bir meslek. Herkes şey zannediyor, işte oturacağım ve oturduğum yerden yazılım yapıp para kazanacağım falan zannediyor. Arkadaşlar işler bu şekilde ilerlemiyor. Hangi bölümü yazarsanız yazın, emek sarf etmedikten sonra hiçbir anlamı yok. Etrafınıza bakın, birçok mühendis var. Hepsi aynı parayı mı alıyor? Hayır. Hepsi aynı sektörde mi çalışıyor? Hayır. Hepsi kendi alanında kendini geliştirmeye çalışan mühendisler.
Sadece mühendisler de değil, diğer meslek grupları da hiçbir şey para için yazmayın. İlgi alanınız neyse, neyi yapmaktan zevk alıyorsanız o bölümü yazın. Yani zamanında kimya mühendisliği çok popüler bir meslekmiş. Şu an Türkiye'de bence hakkında yeterli ve gerekli bilgi donanım yok diye düşünüyorum. Ki benim gibi düşünen bir sürü kimya mühendisi arkadaşım da vardır. O yüzden şu anın popülaritesini ve maaşını değil, gelecekte sizi mutlu edebilecek bir meslek seçin. Bu gerçekten çok önemli. Ben kimya mühendisliğini isteyerek yazmadım. Önceki videolarımda duruyor olması lazım. 3 tercih yaptım. Bilgisayar mühendisliği, kimya mühendisliği ve mimarlık. Kimya mühendisliği benim gerçekten en son istediğim meslekti. Neden yazdım bilmiyorum ve 3 yıl bunun acısını çektim. Bırakmalıyım, bu bölüm bana göre değil, ben bu bölüme uygun değilim diye düşünerek yaptım. Son senede biraz akıllandım. O yüzden tercih yaparken lütfen ilk önceliğiniz sizin istekleriniz ve mutluluğunuz olsun. Çünkü bu tercihi yaptıktan sonra bir daha değiştirmek çok zor oluyor. Ya da değiştiremiyorsunuz, bu cesareti gösteremiyorsunuz. Şu an 17, 18, belki de 20, 25 yaşındasınız. Ve ilerleyen zamanlarda mesleğinizi değiştirmek gerçekten çok zor. Çok büyük bir sorumluluk istiyor. Yapabilmek çok büyük bir cesaret istiyor Türkiye'de maalesef. O yüzden şu an başkalarının lafını dinleyip popülariteye veya aile baskısına yenik düşmek yerine 40-50 yıl yapacağınız mesleği sizin tercih etmeniz ve isteklerinizi yöneltmeniz daha mantıklı olur. Umarım bu dediklerim faydalı olur. Umarım bu videoda kimya mühendisliği yazmayı düşünen insanlar varsa onlara faydalı olmuştur. Daha çok merak ettiğiniz sorular varsa dediğim gibi Instagram'dan bana iletebilirsiniz veya burada yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Umarım size faydalı olur. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere.